Başka bir husus yoksa çekilebilirsin paşa.
Sultanım, bir mevzu daha var. Malumunuz Kafkaslardan sürülüp Osmanlı'ya sığınan bir kısım ahalinin Çorum sancağına yerleşmesini emreylemiştiniz. Çorum ahalisi de göçmenler için ev ve erzak hazır etmişti. Yüce gönlünüzle lütfetmiş, hazırlıklar için para göndermiştiniz.
Malumumuzdur paşa, malumumuzdur. Sadede gel. Bir vukuat mı çıktı yoksa?
Allah korusun hünkârım, bir vukuat yok. Lakin Çorum eşrafı kardeşe ev açmanın masrafı mı olur? Ne gerek deyip parayı hazineye geri göndermişler. Ne emredersiniz hünkârım?
İradendir paşa. Gazetede Çorum ahalisi için teşekkürnamemizi yayınlasınlar. Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz.
Günümüzden bir buçuk asır önce Kafkasya'da vatanlarından sürgün edilen insanlar Anadolu'ya gelmişler ve bu toprakları vatan edinmişlerdir. Her şeylerini yaşadıkları topraklarda bırakan bu insanların bir bölümü de Çorum'a göç etmişlerdir. Çorumlular Kafkasya'dan gelen Çerkezlerle evini, ekmeğini ve aşını paylaşmış, onların yaralarını sarmıştır. Bu insanların ihtiyaçları için hazineden Çorum sancağına para yardımı e, yapılmış, ancak Çorumlular onlar bizim kardeşimiz, kardeşe ev açmanın masrafı olmaz diyerek parayı hazineye iade etmişlerdir. Çorum halkının bu onurlu davranışı üzerine dönemin padişahı birinci Abdülaziz dönemin gazetesinde Çorumlular için teşekkür ilanı yayınlamıştır. Biz de Anadolu'da nesillerden nesillere aktarılan bu güzel insanlık davranışını tekrar hatırlamak ve hatırlatmak istedik. Biz biliyoruz ki bu topraklarda yaşayan insanlar mazlum milletlerin yaralarını saracak, gözyaşlarını dindirecek ve medeniyet tarihinin altın sayfalarını yazmaya devam edecektir.
O günlerden e, bugünlere kadar birlikte dostça, kardeşçe yaşamaya devam ettik. Devam ediyoruz. Bu yapılanları da hiçbir zaman unutmadık biz Çerkezler. Teşekkür ederim.